Merhaba, yapabilir miyim, başarabilir miyim gibi bir sürü soru geçiyordur aklından. Yapabilip yapamayacağını, gerçekten başarıp başaramayacağını 4 aşamada anlamak ister misin? Gel birlikte bu güzel örnekleri inceleyelim ve gerçekten bu örneklerden sonra yapabilir miyim, yapabilecek miyim, başarabilecek miyim gibi sorulara çözümüne ulaşmak ister misin?
Bütün bu sorular
O zaman gel birlikte bir sonraki videodaki örnekleri inceleyelim. Bakalım gerçekten bundan önceki aşamalarda nasıl başarı gösterdin, nasıl yapabildin ve şu an geçmişte yaşadığın bu döngüler şu anki hayatına gerçekten yapabileceğin o gücü verebilecek mi?
İlk emeklediğin veya adım atmaya başladığında yaşadığın olumsuz deneyimler şu anki seni yürümekten veya koşmaktan vazgeçirdi mi? Peki ilk suyla tanıştığında sayısını bile unuttuğun o burnuna ve ağzına kaçan sular seni yüzme keyfinden veya su üstünde süzülmekten vazgeçirdi mi? Eminim sen de bisiklete iki elin havada binmeyi denemişsindir. Denemediysen en azından bisiklet sürmüşsündür. Ve her diz kanamanda, dizini yaraladığında yapamayacağım deyip vazgeçtiğin oldu mu? Eminim olmamıştır. Eminim sen de birçok konuda yapabilip yapamayacağını, başarıp başaramayacağını düşündüğün birçok konu olmuştur. Peki o başarıp başaramayacağını düşündüğün o hayallerin şimdi birçoğu gerçek olmadı mı? O tereddütle ve korkuyla baktığın hayallerin şu an gerçek değil mi? Eminim gerçeklerdir.
Bu videoları izledikten sonra tam da şu an yapabilirim, gerçekten bunu başarabilirim dediğin noktadasın. Bundan çok eminim. Çünkü ben de bu uygulamaları gerçekleştirdikten sonra, bunları düşündükten sonra ve hayal ettikten sonra yapabileceğime karşı hissettiğim motivasyonum artmıştı. Sen bunları izledikten sonra ve düşündükten sonra gerçekten geçmişe dönük bunları bu kadar kolaylıkla ve eğlenerek hiçbir tereddüt hissetmeden başaran sen, gerçekten şu anda başarmak istediğin, yapmak istediğin şeyleri sence yapabilir misin? Bu video sana katkı sağladı mı? Lütfen yorum kısmında benimle paylaşmayı unutma ve yapamayacağını, yapamadığını, başaramayacağını anlatan arkadaşlarınla bu videoyu paylaşmayı sakın unutma. Kocaman sevgilerimle.